Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la birlikte Sky Factory'nin yirmi beşinci bölümünü çekiyoruz. Kenan, ne diyorsun?
Evet. Vallahi gayet iyi gidiyoruz. Hatta bu bölüm Wither işini de çözeceğiz.
Aynen. İnşallah. Vallahi.
Yani çözdük, öldürmesi kaldı gibi bir şey hatta.
E, hadi bakalım o zaman.
Bakalım. Elimde elmayla biraz olmaz gibi.
Git abi.
Elmamı yiyeyim, kılıcımı çekeyim.
Aynen. Yani şimdi üzerimiz o kadar iyi değil ama Nether Star'a deli ihtiyacımız var.
Ya düşe kalka düşe kalka hallederiz diye düşünüyorum ben ya.
Abi bakalım ne çıkacak bahtımıza. Şimdi bir, iki, üç. İyi ya, şunlardan on tane olması güzel. Soul Sand var mı?
Aynen.
Soul Sand de var. Hazır mıyım Kenan?
Vallahi hazırım ya.
Abi öleceğiz.
Karnım da tok.
Sıkıntı yok.
Tabii.
Patlayacağız. Sıkıntı yok. Az mı edeceğiz?
Tabii tabii biz, bu bizim mottomuz.
Hadi gel bakalım.
Aa, kapı varmış burada. Ben niye?
E herhalde.
Öncekinin üstü açıktı ya.
Nasıl üstü açıktı?
Değil miydi ya?
Kenan sen ne kafalar yaşıyorsun ya?
Ben şeylerimi kaçırdım. Kaybettim.
Adam resmen bitmiş.
<laughs> Hazırım da ha.
Hazır mısın?
Düğmeye bastım o kapı kapan.
Abi kötü olacak bu işin sonu, haberin olsun.
Hiç sıkıntı yok.
Anam yanlış yere koydum. Lan. Heh. Bu işin sonu hiç iyi olmayacak Kenan.
Bak ben şöyle arkaya geleyim.
Heh. Oğlum oradan çık.
Sen de diğer çapraz.
Kapının o tarafa git.
Gerçi doğru, direkt patlayacak şimdi o.
Aynen. Hazır.
Hazır.
Patlayacak.
Az kaldı. yüzde doksanlarda.
Patlayacak.
Bekliyoruz. Patla bakalım. Evet, hiç sıkıntı yok. Hoş.
Abi acıma. Yardır.
Biz bunu her türlü öldürürüz ya.
Abi öleceğim, ben öleceğim. Bana daldı, ben öldüm.
Aynen, sana çok daldı.
Aynen.
Beni göremiyorum şu an. Galiba göremiyor gibi bir şey.
Abi dal sen.
Ben doluyorum şu anda.
Dal. Dal acıma, geliyorum, yetişmiyorum.
Ya ne güzel gidiyordum.
Geleceğim. Heh.
Yanımda patladı.
Öldün mü?
Öldüm. Geliyorum hemen.
Düş peşime gel. Hala içeride mi yaratık? Hala içeride. Giriyorum abi ben.
Bir tane daha mı doğuyor? Yok.
Yok abi. Ben giriyorum.
Güç topluyor ha şu an.
Vallahi.
Aynen. Hop.
Gitti abi.
Gitti, güzel.
Düştüm üzerine. Nether Star bende.
Tamam.
Tamamdır. Zwickio düştü bir tane. Bir tane minyatür. O Division Sigil de düştü. Çok güzel Kenan.
Aynen, güzel.
Bu arkadaş bu kadar. Şimdi buranın butonu kırılmış.
Ana.
Kapısını kırarız biz de. Buton sende mi?
Yo, bende de değil.
E gitti o zaman abi.
O nasıl oldu acaba?
Sıkıntı yok. Zaten bu odaya giriş var, çıkış yok Kenan. Ölmeden çıkamazsın bu odadan.
Aynen. Burası zor.
Şimdi artık şu Zwicky olayına ulaşmamız lazım Kenan.
Evet. Aynen.
Nasıl aynen?
Hazır düşmüşken.
Ne bileyim oradan seed'ini falan yapsak olmuyor mu?
Abi şimdi bazı yapmamız gereken önemli şeyler var.
Hı. Halledelim abi.
Haydi halledelim Kenan'cığım.
Hemen. Ben bir elma alayım yanıma da.
Adam resmen elma yemekten. Ben de bir patates götüreyim. Şimdi Kenan, öncelikle Infusion Stone'lardan nereye kadar gelmişiz?
Ha,
Strong'a kadar gelmişiz. Strong'un bir üstüne çıkmamız lazım. Extreme.
aynen ekstrem lazımdı bize.
Extreme için Glowstone Essence lazım bize.
Hmm.
Tamam.
Tamamdır.
Ee, ne eksik? Crucio eksik. Biraz Crucio yapalım. Aa, Unstable Ingot lazım bize Kenan.
Unstable ingot.
Aynen. Biz ne kadar bunu yapsak da faydası yok. Şimdi Division Sigil vardı ya bizde.
Aha.
Bunu aktifleştirmemiz lazım. Hatırlıyor musun bu olayı?
Ee, hangisiydi o?
Abi sen bana bir tane enchantment table yap.
Tamamdır.
Sen onu yaparken ben de biraz bir tane daha platform yapalım. Şöyle cobble'dan. Bir kere bize bir tane domuz lazım.
Aa evet evet evet. O saat on iki bekleyip ortalığın karıştığı an.
Ya. Aynen öyle. Şimdi bir tane dört lazım. Bize fence lazım. on bir fence yetmez. Hiç hoş olmadı bu iş. Abi ne kadar çok zorlaştırmışlar ya.
Burada biraz erken başladı şeyler ya.
He? Eskiden bunu bu aleti arkadaşın formülü böyle değildi.
Şeyler erken başlattılar.
Şuradan beş yüz tane yap bari ya.
Ee, Enchantment Table'dan bir tane mi lazım?
Abi bir tane lazım.
Ha, tamamdır.
Şimdi domuzumuz yok yalnız.
Domuz spawn olmaz mı acaba?
Abi var mı aşağıda domuz ya? Koyun moyun görmüştüm ben ama.
Var. O şeyler var. Ne derler? Koyun, inek, tavuk gibi şeyler var da.
Şundan alalım.
Domuzda
Toprak var mı? Toprak da var.
kitabımız var mıydı bizim? Bakayım. Yokmuş.
Abi şuradan bir plain bulalım. Kenan uyusan abi.
Uyuyayım geleyim ben.
Burada hiç plain. Ha, şuralar plain. Abo çok uzak ya. Şurası da mı plain? Şurası. Burası da mı plain? Evet, buralar plain. Güzel. Abi ben şuraya bir ilerleyeceğim.
Günaydınlar bu arada.
Bu arada sana da günaydın Kenan.
Sesim niye öyle çıktıysa bilmiyorum. Nezle olacağım herhalde ben ya. Böyle bir.
Yaşlandın. Bence.
Yok ya. Böyle bir.
Bence yaşlandın.
Bilmiyorum ki. Bilemedim.
Şuradan biraz uzatayım bunu. Biraz altı güçlü olsun. Patlıyor, putluyor çünkü bu iş.
Tabii o gelen yaratıklar.
Aynen.
Derdimiz bitmedi. Derdimiz bitmiyor. Kenan şimdi ne lazım bana? Sen şey yaptın mı? Abi domuz var mı etrafta?
Şu an
Domuz yok, değil mi?
domuz yok.
Bir hayvan spawn olmasını sağlamamız lazım öncelikle. Grass seed var mı bizde? Şunu da yerine koyayım. Bu arada burası hala obsidian üretiyor mu ya? Ben bu makineyi bırakmıştım ama. O üretimi de durdursam iyi olacak. Hop şöyle doldurayım.
Sugar cane'imiz var mı acaba ya? Var. Çok iyi.
Şş, kitap mı yapacağım?
Kitap yokmuş ya aynen.
Abi nasıl kitap olmaz ya? Abi sen okumuş adamsın ya.
Bana da garip geldi ama. Şöyle.
Şurada obsidian yirmi bir tane daha olmuş. Hadi olanları da alayım da. Abi Nether Star buluyoruz. Başka dert çıkıyor. Neyse çözeceğiz.
Tabii tabii. İyi gidiyoruz aslında ya.
Tabii tabii. İyi iyi. Sıkıntı yok yani.
Şöyle bir. Hop.
Ya bir kere şu ekstremden öteye götürdük mü şunu? Master Infusion Stone'u yaptık mı? Zaten Master.
Ee, bu arada table'ımız hazır.
Çok güzel abi.
Bunu ortaya koyacağız zaten, değil mi?
Aynen.
Öyle bir şeydi.
De domuz lazım önce bize.
Domuz. Şimdi domuzu nasıl yapabiliriz ya?
Bir bakalım.
Acaba spawn olmasını mı bekleyeceğiz?
Yanıma biraz taş aldım. Benim wand'ım nerede ya? Builder wand. Çok güzel. Şöyle. Abi oraya ben ufak bir platform yapacağım.
Hı hı.
Orada bakalım hayvan spawn edebilecek miyiz? Edebilecek miyiz?
Bilemedim. Şeyde domuz çoktu. Ee, ne derler?
Buralar ne? Savanna mı? Şuralar plain. Şöyle az daha uzaklaşsak. İyi mi? Bence iyi.
Bilemedim. Yalnız oradan bayağı bir apır sapır yaratıklar spawn olacak ama.
Diyorsun neden?
Öyle olmuyor muydu o an?
Abi toprak yapacağız ya. Bizde şey var mı Kenan?
Hı.
Grass seed var mı? Bir baksana abi.
Grass seed hemen bakıyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç oldu şimdi bu? bir, iki, üç, dört, beş. beş birim buradan uzattım. bir, iki, üç, dört, beş.
Grass seed'imiz yok abi ya.
Allah Allah. Elekten toprak geçir abi o zaman. Biraz grass seed'e ihtiyacımız var bizim.
Tamamdır.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gerçi ben uçabiliyorum. Niye bu kadar zahmete giriyorsam?
Hı, geliyor aynen.
Buldun mu grass seed? Bir şey, bir şey düştü ama diyorsun.
Bir şey düştü ama muhtemelen Aa, yok, normal seed gelmiş.
Grass seed lazım Kenan. Ne bitti? Bu mu bitti? Allah senin.
Şöyle.
Diamond var mı diamond? Şurada var biraz.
Diamond'ımız olması lazım.
Şunları bir alayım abi.
Allah Allah. Niye hiç düşmüyor ya? Ha, bir şey gel- geldi. Bakalım. Bir stack'ten kaç tane düşecek?
Grass seed.
Hı hı.
Abi çok düşmesi lazım ya. Abi bu talihsizliğimiz nedir Kenan? Senden ötürü mü benden ötürü mü?
Grass seed bir tane düştü şu ana kadar. Bakalım.
Buna ne oldu ya? Hı.
Halbuki bu güzel yaz günlerinde yani.
Hı.
Işıl ışıl hava varken niye böyle kara bulutlar bizim üstümüze?
Aynen.
Ha,
Şimdi Builder Wand. Şundan istiyorum. Yap bana bir tane. Sıkıntı yok Kenan. Bunları da aşarız.
tabii ki neleri açtık. Yani biliyorsun bir ağacın üstünde başlamıştık.
Neleri açtık?
Hani <laughs> nereden nereye? Öyle bir yarım stek harcadım, bir tane düştü ya. Olur şey değil.
Lan. Ben de platformun inşaatına devam ediyorum Kenan. Umarım burada hayvan spawn olur.
Hakikaten. Vallahi bilemiyorum. Şu anki şu şanssızlığıma bakıyorum da hani düşünmeye başladım ya hakikaten.
Hı.
Nasıl bir tane düşer ya? Neredeyse bir stek bitti bak abi. Bir tane düştü ya.
Bir tane yeter abi ya. Al bir taneyi. Bir de şu bizim watering can'ler vardı ya. Al gel onu da.
Aha.
Bir tane.
Sulaya sulaya.
Aynen. Top sana gelmiyorsa sen topa gideceksin Kenan.
Doğru. Az kaldı. Şu siteyi bitirivereyim.
Hadi bakalım.
Şey diye yapacağım çünkü hani ne derler. Bunu ortamlarda söyleyeceğim çünkü. Geçen gün bir stek toprak eledim. Bir tane seed geldi.
Sonuç hüsran oldu diyorsun.
Aynen.
Evet.
Ya bizim nasıl domuz spawn olmaz ya?
Kimisi böyle çitin dışına falan olmuş orada şeyde hayvanlardan. Acaba domuz olup aşağı mı düştü?
Bilmiyorum.
Şurada bir domuz görünüyor galiba ya.
De işte orası yani çöl biyomu gibi bir şey olduğu için
Orası neresi? Aynen bizim
yaratık spawn olmuyor bence. Şimdi buraya çim alan yapalım. Burada spawn etmeyi deneyelim.
şöyle güzel bir
Hazır mı?
şey hazır. Ee,
Aldın geldin mi Watering Can'i?
onu da alıp geliyorum. Üstünü hazır miye gelmişken bir boşaltayım. Watering can'imizi bir su gerçi dışarıda var değil mi?
Abi Watering Can'in içinde vardır. Kap gel çabuk.
Geldim.
Uç gel abi.
Hoppa. Şöyle ortaya koyuyorum.
Koy abi ortaya. Aha.
Şurası galiba.
Fark etmez. Sula abi şimdi sen onu her yere dağıt. Sen onu yaparken ben de üstümü boşaltayım.
Güzel.
Bu arada bu ho patlamış herhalde. Ne? Output is full. Sıkıntı yok. Gel.
Sandıklar yetmiyor gerçekten.
Gerçek.
Aynen. Hele şu yaratıkların orası ne olacak acaba ya?
Abi Obsidian Seed istiyor. Bu bir şeyler istiyor. Dağılıyor mu abi?
Dağılıyor dağılıyor. Az kaldı hatta. Birazdan her yeri kaplanmış olacak.
Tamamdır.
O çiçek bile bitti üstünde.
Güzel. Şimdi biraz daha şey toplayalım.
Evet.
Ne durumda Kenan?
Şey tamamdır. Çim her yeri kapladı.
Aha bir tane domuz görüyorum haritada.
Aha. Onu ben de gördüm. Ondan demin şey yaptım da.
Abi o nerede?
Şöyle ona doğru gidiyor. Aha buldum. Vallahi buldum.
Geliyorum dur.
Ağaç spawn yerin orada yalnız düştü düşecek.
Tut abi. Sakın yanına yaklaşma.
Nasıl tutayım?
Yanına yaklaşma. Geldim. Nerede?
Şurada hemen arkada aynen.
Abi buraya. Bu nasıl gelmiş ya? Abi gel. Getir bakalım enchantment table'ı.
Hop burada. Koyuyorum.
Ortaya koy. Aynen.
Hı.
Ben de gidip şey alıp geleyim. Orada dur abi. Domuz kaybolmasın.
Tamam.
Biraz stone alayım. Akşam da oluyor. Çok güzel ya.
Evet. Tam on ikide saat kaç? altı yirmi.
Aynen.
Tamamdır. Rahat rahat yakalarız o süreyi. Gerçi öncekinde böyle bir son dakika kaçırmış mıydık? Bir şey olmuştu.
Domuzu kabul etmemiş. Aa, koyun denemiştik herhalde.
Hmm, anladım.
Şimdi bunu yapmak için ne gerekiyordu? Bir kere etrafta ışık kaynağı olmayacaktı Kenan.
Aynen. Bir de farklı bir... Tabii o malzemeleri döşeceğiz galiba, değil mi? Öyle mi?
Aynen. Aynen. Şöyle. Division Sigil da burada. Heh. Şöyle yapıyorduk. Abi sadece ışıkları kıracağız.
Hı hı.
Keyfimize bakacağız.
Tamamdır. Saat yedi.
Aynen. Yavaştan şuradaki ışıkları kırayım ben. Bir tane ortaya torç koyalım. Şöyle. Hop. Aa, çok güzel denk geldi ya.
Bu köşeyi de uçurayım mı?
Uçur abi köşedekileri.
Tamam.
Vallahi çok güzel denk geldi. Vallahi bad servis.
Biz beklerken yaratık gelmesin bir de.
Hı? Abi biz buradayken spawn olmaz ya. Sıkıntı yok. Ay heyecan yaptım.
Domuzcuk nerede? O evet, o geçen sefer de heyecanlı geçmişti bayağı ya.
Abi sen orada kal.
Bir de orada patlayan bir şeyler olmuştu geldikten sonra.
Abi burada da olacak.
Biz var ya, uçuş modunda karşılayalım arkadaşlar.
Elma alayım.
İki tane var yanında, verebilirim.
Yok abi ben istek aldım. Güzel Kenan ya. Bu iş güzel oldu.
Güzel.
Aynen.
Saatimiz sekiz.
Aynen. Yavaş yavaş geliyor.
Aynen, az kaldı. Kılıcımızı hazırlayalım.
Abi benim kesmem lazım domuzu, sakın sen kesme. Division Sigil bende.
Tamamdır.
O saat dola dursun. Ben biraz daha iş yapayım şurada. Burası yine dolmuş mu? Vallahi dolmuş. Şunları alıvereyim. Hoppa. Şunları falan da atalım ya. Bunlar niye burayı dolduruyor ya? Bir sürü saçma sapan şey geliyor. Hop gitti. Hop gitti. Saat Kenan.
Saatimiz dokuz yirmi.
Adam resmen. Şimdi haberler diyecek diye korkuyorum.
<laughs> Ben şey. Evet arkadaşlar.
Witch Hunt. Hiçbir işime yaramaz.
Domuz bana göz koydu vallahi. Bana bakmaya başladı.
Aman. Aman domuza bir şey olmasın Kenan. Şurada bir koyun var abi dışarıda.
Şu an galiba tek domuz değil mi base'deki?
Aynen. Lan niye öyle dışarı? Bak yumurta. Bu tavuk niye burada? Lan. Ne biçim tavuk lan bu? Abi tavuk oraya sıkışmış mı? Ha, aldım. Şöyle biraz yumurta atayım. Creeper sesi duyuyorum.
Aman diyeyim. Aman.
Arkamda. Abi bunlar nereden spawn oluyorlar bilmiyorum ama kestim kellesini.
Aman patlamasın da.
Ne durumdayız?
On buçuk oldu.
Resmen saat sayıyoruz.
Yavaştan aynen.
Yavaştan. Sadece ışık var. Işığı kıracağız. Hatta bir kırıp deneyelim mi? Aa, başka yerde de mi ışık var? Şurada da var. Şunu da uçuralım.
Tamam şu an her yer şey.
Aynen. Karanlık.
Karanlık baklava dilimi gibi.
Domuz kardeş. Domuz kardeş gel. Kaçma gel. Şurada dur. Heh. Şimdi Kenan biliyorsun bu patlayınca, tamam mı?
Hı hı.
Güneş görmemesi için üstünü örteceğiz. Ama yaratıklar, bir sürü yaratıklar gelecek.
Hı hı.
Ortalık kan revan olacak. Herkes ağlayacak.
Aynen doğru.
Feveran edecekler.
Feveran.
Hazır.
Yanımızda tamamdır. Kapama için toprak kullanacağız.
Ben valla şey getirdim, al. Taş getirdim. Hazır.
Hazır.
Hazır Kenan.
Hazır vallahi hazır. Hadi bakalım.
Kesiyorum.
Kes abi. Daha o.
Allah bismillah. Kapla Kenan.
Kaplayayım.
Kapla. Ortadaki zamazingoyu sökelim. Allah Allah.
Oh, ana. Bunlar nereden çıktı başımıza? O öldüm.
Seni ben kestim abi.
Vallahi dur hemen geldim.
Ben de geliyorum. Abi olsun. Division Sigil aktif oldu. Bence oraya biraz torch ekelim.
Açıyorum.
Çünkü burada yaratıktan geçilmez yoksa burası. Abi sen şu ortadaki şeyi kırsana. Şeyi boş ver.
Tamam.
Döşemeyi boş ver. Onu ben halledeceğim. Lan!
Niye kırılmaz ki bu?
Oğlum kazmayla gir, kazmayla.
Kazma yanımda değil galiba.
Dur. Dur.
Heh.
Dur.
Dur ben taş döşeyim.
Anam kıramıyorum. Etrafındakileri kıralım bari de.
Şöyle.
Şunu. Allah creeper!
Aman e, iyi. Zarar görmedi galiba değil mi?
Neresi iyi oğlum?
Gördün mü?
Abi şunu bir halledebilsem. Allah artık ya Rabbim.
O ateş.
Güneş dövüyor. Aynen.
Ateş başladı. Ben de yandım.
Kaç abi?
Dur biraz daha döşeyim. Allah.
Dur oğlum ya. Bir elin kolun bir dursun ya.
Yanarken bile bak.
Tamam, burayla sonra ilgileniriz.
Aynen aldık ama bayağı ya.
Aldık aldık.
Bayağı toprağımız oldu.
Onlar altında kilitli dursun. Burayı da torçlayalım. Abi güneş mi vuruyor, ne yapıyor?
Torç üç tane var yanımda.
Nasıl ateş aldı bu ya?
Aynen daha saat ikiye geliyor halbuki.
Hoppa. Oh Kenan. Zor oldu ama oldu.
Güzel oldu. Bayağı bu sefer malzemeyi aldık yani. Önceden bir patlama olmuştu. Biraz daha az almıştık galiba.
Aynen. Şimdilik sıkıntı yok.
Aha.
Ne oldu?
Zombinin ne işi var ya bizim bu ortada?
Abi orada gece olunca, karanlık olunca bir yerden geliyor bu lavuklar.
Burada bir hemen bir hmm, şeyin üstünden geliyor muhtemelen bu.
Aynen. Oradan bir yerden.
Küpün üstünden geliyor. Bir de şeyde de boşluklar var.
Aynen.
Küpün üstüne ben koyayım bir torç.
Yok, sıkıntı yok Kenan. Ben koyayım abi şöyle. Tamam. Gel.
Var mı yanında? Tamamdır. Geldim.
Gel artık bu bölümü de bitirelim. Arkadaşlar zor oldu ama hallettik. Nether Star'ımız hazır. Division Sigil'imiz açır, hazır. Bundan sonra vurdurup geçiyoruz. Doğru mudur Kenan?
Aynen güzel. Artık malzemeler oluşmaya başladı arkadaşlar.
Oluşmaya başladı. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.